Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en iyi laf sokmaları izleyeceğiz. Arkadaşlar, başlıkları çok uzatmayı sevmiyorum. Aşağıdan kanalıma abone olup bu videoya like attıysanız hadi videomuza başlayalım.
Ben bunun yanında çalışmak istemiyorum artık. Ne yaptığım yemeği beğeniyor, ne yaptığım işi beğeniyor. Seni lanet olası adam. Al bunu çevir.
Ya ben bunu nasıl çevireyim ya? Geç ya, ben çeviririm ya. Arif abi, fuck you.
Bendeniz Sebahattin Yılmaz, bu şirketin patronunun oğluyum.
Naci Bey vardı ama. Babası olur, sen niye sordum iki gözümün çiçeği? Hiç tanışıyoruz da beni andı galiba.
Andı mı? Andı ne lan?
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Ya şimdi şeyden kaçtım ben, hani köpek çıkar da üstüme atlarsa diye. Bak üstümden atlarsa problem yok, üstüme atlarsa sıkıntı.
Arkadaşlar, bunlar laf değil.
Ya. Safa. Kanka ben kızlardan hoşlanıyorum.
Kızlar senden hoşlanıyor mu? Sordun mu?
Kimse İngilizce bilmiyor. Biz ikimiz İngilizce bilirdik. Vır vır konuşurduk hep.
<laughs> Ulan senin aynı takımda oynamanı geçtim. İngilizceyi bir dil olarak biliyor olman bile beni şaşırtıyor.
Efendim? Bir kere öpebilir miyim seni, ne olur?
Bir kere mi?
Bunlar hiç laf sokmuyorlar be.
Sevmenin bedelini yalnızlıkla ödedim oğlum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ne önerirsiniz acaba?
İskender olabilir. Güzel olur bence.
Ne alaka ya?
Bilmem, siz öyle direkt sorunca aklıma o geldi.
Ha, o zaman biz karar verince sizi çağıralım, olur mu?
Tabii.
İsim neydi?
İskender.
Hani gözlerim kamaşıyor ha. Dur bakayım. Güneş mi doğdum yoksa? Aa yok. Sebep gel.
Bir kızı 1000 kişi ister, bir kişi alır.
Yok yok, başka isteyeni yok.
Maddi durumda sıkıntı var diye mi sevgilim yok diyorum. Kızlar diyor ki parayla saadet olmaz zaten. Aşkım sinemaya gidelim, aşkım gidelim, aşkım Luna Park'a gidelim. Sanki hepsini devlet karşılıyor.
Ben elektrik alamadım ondan ya.
Bu kızdan da elektrik alamayana trafo girsin be kardeşim.
Beni özledin mi?
Kimseye güvenim kalmadı.
Başka biri mi var?
Sana yaklaşmaktan korkuyorum.
Neden?
Ya koronaysan? Kırılmış boğazım. Bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Alo. Efendim Bade. Evet Bade. Seni koruyamadım, beni affet Bade. Ama intikamını aldım. İntikamını aldım. Bombayla kendimi patlattım Bade. Kendimi affedemedim Bade. Yemek yiyeceksin Bade. Tamam Bade, ben bekliyorum seni Bade. Problem çıkarsa Bade.
Bilmiyorum, yine şerefimle iki aldım değil mi?
Sıfır aldın Ahmet.
Artık adımızdan puan etmiyor ya.
Çocuğun adına yazana puan veriyoruz diye bütün kağıda Ahmet yazmışsın. Hayır hakkın geçmesin diye topladım 40 ediyor, yine kalıyorsun.
Beş tane daha yazacaktım, bilemedim.
Gel la buraya. Gel gel. Ne dedin lan az önce sen?
Vay vay vay, hangi çekilişi kazandın da kilitlerini aç.
Bana bak koçum. Ben piyango gibiyimdir. Kime vuracağım belli olmaz.
Siz karı kocasınız.
Ne?
Ne? Ne bunda anlaşılacak hiçbir şey yok. Ben emlakçı değil miyim? Size evi gezdiriyorum. Karı kocasınız siz, tamam mı? Okey, yeni evlenmiş bir çiftsiniz.
Abi ben olamam öyle bir şey ya. O kadar da değil ya. Bizim bir ahlakımız, bir etiğimiz var yani. Bugüne kadar ben... Kimin karısıyım ben abi?
Kardeşim benim evime siz dansöz çağırmak ne ya? Oğlum Zeynep bir duyarsa beni mahveder lan. Allah Allah. Oğlum edebinle oturursun o zaman şurada ya. Hayır yani diyettesin diye meleğe mi bakmayacaksın ha?
Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun. Fakat hastayım muhabbetine, biliyor musun?
İnsan mısın lan sen?
İnsanım abi ben ya, Allah Allah. Lütfen, lütfen ama.
Güvenmiyorum, şüphelerim var. Bana gerçek hayattan olduğunu kanıtlayacaksın, kanıtla.
Geç arka odaya kanıtlayayım abi istersen.
Neyle geldin oradan buraya? Uçak. Orada havayolu var mı?
Var. Var. İşte herkes kendisiyle ilgili soruları merak ediyor.
Ahmet ama beni çok şaşırttın.
Hangi konuda şaşırtmış olabilirim hocam ben sizi?
Değil mi? Tarihte en yüksek notu Ahmet almış.
Bravo kanki. İlgimi çeken konu olunca çalışıyorum ya.
Neymiş o konu?
Sanayi devrimi.
İçecek bir şey, kolonya var.
Aa, anladım. Almanlara bir mark, Türklere gelince iki mark. Ya ya. Sen şimdi o sosisleri al, çevir çevir de tövbe estağfurullah. Anana da selamımı söyle. Dedelerimizi iyi tanır.
Bize yeni düşmanlar lazım tatlım. Eskileri hayranımız oldu.
Sen gülebiliyor musun? Senin dişlerin de varmış hatta.
Is your name Google? Because you've got everything I'm searching for.
Hoş geldiniz çocuklar. HB Bey baba. HB mi? HB ne kızım?
Hoş bulduk demek baba. Kısaltma kullanıyorlar.
Ha iyi iyi. OÇ. Ha? Oturun, çekinmeyin manası. Filme götürmüştüm. Yaz 10 puan. Masajdan sonra kaç puan?
O konuya girme, borçlu çıkarsın Kudret.
Not mod falan bir şey al bari, benim bilgilerim de yararlar değil mi?
Açlık filmini yazarken nelerden esinlendin öyle sorayım.
Babamgilin sülalesi gibi.
Herkese günaydın. Sana good morning canım.
Ne kadar tatlısınız.
Senin ayağın pedala yetişiyor mu?
Uçakta pedal yok ki mal.
Bir skece dansöz girmeyi versin ya. Ben konuşacağım hocayla. Bu neymiş ya?
Aynen ya. Her skece dansöz dansöz. Çok meraklıysan evinde oynat kardeşim.
Evet.
Allah.
Dördüncü Murat'tan sonra gelen padişahları yazınız. Tamam, soru güzel, soru basit. Dur bak şimdi ne yazmışım? 1. Murat, 6. Murat.
7. Murat, 8. Murat.
Oğlum en azından saymayı biliyor.
Sie braucht Wärme, damit ihre Liebe wachsen kann. Und mit der Zeit wachsen unsere Wurzeln dann zusammen.
Ben onu yedim kanka.
Annemin gönderdiği dolmalar vardı.
Ben onu yedim kanka.
Buzlukta mantı vardı.
Ben onu yedim kanka.
Bizim sınıfta Aslı var ya.
Ben onu...
Ne diyorsun oğlum?
Bu adam kim diye soran olursa...
Bu adam kim?
Eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Salam teki. Boş ver.
Seviyor, sevmiyor. Vay orospu var.
İçecek bir şey var mı?
İçecek bir şey, kolonya var.
Bak normalde yarışmacıları bir gün, iki gün, üç günde en fazla çözerim. Şu anda üçüncü gün bitti. Ben hala anlamadım. Anlamadığımız için Survivor'a davet ettik seni. Seçmelerde de anlamadık. Sen bir anlat şimdi ne oldu?
Acun Bey öncelikle anlamak çözmeye yetmez.
Görünmez adam. Evet. Sen misin şimdi bunun babası?
Evet.
E ver bir elini öpeyim. Neredesin sen?
Arkandayım.
Ver öpeyim.
Yalnız o elim değildi.
Bu çocuk bu Bineceğim. Arkalara doğru yazarım boşlukları görüyorum orada ben boşlukları ya. Ya sen hangi boşluğu dolduracaksın ya?
Yapıyorsunuz siz iş yerinde böyle flörtleşme falan bir şey oluyor mu? Şu dosyaları alırken öyle bir dikiz yapmalar falan, çatala bakmalar ha?
Hayatımda kimseye mesai saatleri içinde sarkmam.
Dışında?
Dışında da affetmem.
Aha bak burada bak, saklanma saklanma dön.
Kazımcığım lütfen babama kedi muamelesi yapmaz mısın?
Aa, kibidir Osman'ım benim. Pisi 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 ya. Ah, Mırçın ayol.
Çok oyuncu maşallah. Sılaştırdınız mı bunu? Ya bu durumda gidilir mi? Yere batsın işi ya.
Olur oğlum senin işin o, işin o.
Ya baba bırak işi gücü ya. Alt tarafı 5000 euro maaş.
5000 euro mu?
Baba bir de 2 ayda bir çift maaş 10 bin euro.
Kim hadi konuş gitsin lan, konuş gitsin, konuş gitsin. Konuş gitsin, konuş gitsin.
Ya yılbaşı özel günler falan 15 bin euro oluyor.
Kalk siktir git de senin
Tamam baba, kira parasını arkadaşlarla yedim ama bir sor niye?
Ne diyorsun lan?
He, arabanın ön camı mı? Vallahi elimden kaçtı baba.
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
O da mı değil? Adamın bir suçu yok, at yarışına ben alıştırdım baba.
Gerizekalı senlik bir şey yok. Her şeyi döktün ortaya.
Ama beni niye uyarmıyorsun anne?
O kafandaki ne senin?
Kask baba, senden korunuyorum.
Keşke zamanında biz de konuşsaydık. Sevgili Güllük. Abim Eren tam bir mal. İşten ayrılıp tazminat alacakmış. Çok parası olacağını sanıyor. Ona gerçeği söyle, kendi yaşayıp öğrenmeli.
Naime Hanım, siz eşinizi neye benzetirsiniz?
Eşimi mi? Ne benzetiyorum biliyor musun? Hani sifonu çekersin de bir tane kalır ya. Bahçeli bir evimiz vardı. İncir ağaçları falan var. Hatırladın mı?
Hatırlamam mı? Böyle böyle incirleri olurdu onun.
Güzeldi.
Böyle.
Ya incirleri hep toplayacağız yok.
Arkadaşlar hoşça kalın, bay bay. Diğer videoda atacağım videoyu çok uzatmak istemiyorum. Sabahın körü şu an. Sabah uyansın herkes o zaman yollarım videoyu. Arkadaşlar aşağıda kanalıma abone olup bu videoya like attıysanız hoşça kalın. Bay bay.